Değerli gönül dostlarımız, değerli izleyicilerimiz, buradan Kaman'dan herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Yine pazar programına çıktık, çarşamba pazarına. Özkan Ocak'la çarşamba pazarı başlıyor. Bugün yurt dışından Cihan Şen, Polonya'dan iki kişinin dedi pazarını biz alacağız dedi. Buradan ona teşekkür ediyoruz. Her hafta birileri vesile oluyor. Bu haftaki teşekkür ederim efendim. Bu hafta sponsorumuz da Cihan Şen'di. Gel kardeş gel. Ne diyor? Ne iş geziyorsun sen?
Mantar aldım.
Bir mantar almaya mı geldin?
Ya işte tava yapacağım akşam. Domates, biber, sarımsak, mantar. Et.
Ha, yengem ya kendi kafana göre aldın.
Fırına süreceğim.
Yengem pazarını almadı, evin pazarını.
Onu babam alıyor.
Baban alıyor. Helal olsun lan. Babanın gölgesinde geçiniyorsun ya. Evet. Yalan dünyada lan. Değerli izleyicilerimiz, sponsorlarımız devam ediyor buradan. Cihan Şen'e teşekkür ediyor. Sen ne iş yapıyorsun da?
Ben mi abi?
He.
Ben sadece traktörümü alacağım abi.
Ne alacaksın?
Traktörüm abi.
Ne traktörü?
Bir tane oyun traktörü var abi, kararım onu alacağım.
Tamam, el arabası mı sürüyorsun sen?
Evet abi.
Nerelisin sen?
Kamanlıyım.
Kamanlısın. Kimlerdensin?
Ustalardayım abi.
Ustalardansın. Helal olsun lan sana, çalışıyorsun lan, aferin sana.
Evet abi. Haydar'ı biliyor musun abi?
He biliyorum.
Nezaketi.
He.
Ha işte onlar.
Ha onlardan. Kendine iyi bak, hayırlı işlerin olsun.
He. Sağ ol abi.
Hadi görüşürüz.
Selam Özkan Bey, hoş geldin.
Abi işlerin hayırlı olsun.
15.
Portakal 15 lira diyor.
Yok yok.
10 lira olmazmış. Olmazmış diye yaz 10 lira.
10 lira olacak olsa direkt üzerine 10 lira etiketi yazarım hemen.
10 lira olsa 10 lira yazarım. 10 lira yazarım. Abi iyiyim abi.
Kardeşim ne yaptın? Hoş geldin.
1 kilo birer kilo iki tane yapsana portakaldan. Ya mandalin yap abi sen direkt. Mandalin yap.
2 tane birer kilo.
He.
Mandalina 2 tane ikişer kilo almadan da pişman olacağım. Sevgili Özkancığım.
Abi yemeyelim.
Hakiki şunu bir soy bir yiyin. Hakiki satsın o mandalina.
Hakiki ne mandalin? Değerli izleyicilerimiz, röportajımız devam ediyor. Abla merhabalar, pazara geldik.
Merhaba, merhaba.
Pazara.
Pazara geldik, pazar alıyoruz işte, alışveriş yapıyoruz.
Maşallah arabayı ne doldurmuşsunuz. Çift araba geziyorsunuz.
Doğru çok.
Annenle geldin galiba.
Annemle beraber geldik.
Teyze sana da merhaba.
Merhabalar.
Senin ismin ne?
Ümmü Gülsüm Ekiz.
Ümmü Gülsüm Ekiz. Nerelisin?
Başköy.
Başkoy, buradan Başköylere de selam olsun. Nasıl pazar alışverişi? Pazarlarda memnun musunuz yani?
Pahalı.
Pazarcıdan memnun musunuz? Fiyatlardan memnun musunuz?
Pazar çok pahalı canım. Ona bakarsan tabii ki pahalı yani.
Pahalı. Ama kış geliyor artık, biraz daha fiyatlar artacak diyorlar.
İnşallah hayırlısı bakalım neyse. İşte alıyoruz yavaş yavaş ya, herkes bütçesine göre.
He. Gücüm he. Herkes bütçesine göre alıyor.
Öyle böyle gidiyor.
Kurban oldum.
Öyle ablam öyle.
Allah bundan yeri koymasın inşallah.
Amin inşallah ablam. Size de sağlık sağ.
Var mı dışarıda çoluğunuz çocuğunuz?
Şimdi burada ablam var, Almanya'dan izliyordur kesin, o izler o. Ona selam olsun. Herkese, tanıdıklara.
Buradan Almanya'ya selam olsun. Tanıdıklara da selam gönderiyor.
Özellikle Şeref Bey'e.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hadi görüşürüz ablam.
Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz abi. Hacı emmim selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nerelisin sen?
Ben Savcılı Büyükobalıyım.
Savcılı Büyükobalısın. Pazar almaya geldin.
Pazar almaya geldim.
Teyzem yaşıyor mu?
Yaşıyor. İyi.
Teyzem hani listeyi verdi mi sana teyzem?
Verse ne, vermese ne. Para yok ki ne.
Niye emek pahalı mı diyor?
Pahalı. Pahalı, hepsi pahalı.
Allah kolaylık versin emmi.
He, sağ ol.
Kendine çok iyi bak. Değerli izleyicilerimiz, programımız devam ediyor buradan.
Çekimlerimiz. Değerli izleyicilerimiz Nurettin emmim, Sucu Nurettin. Sucu deyince Kaman'da akla gelen ilk isim Sucu Nurettin. Merhabalar emmi.
Merhaba.
Ne örüyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Pazarı aldın. Bir şey almamışsın ya daha ne?
Mustafa'yla şey aldım.
Ha, Nurten mi aldı? Vallahi kendim, sen de kendi isteklerini mi alıyorsun? Mısır almışsın, biber almışsın, eksikleri tamamlıyor. Nasıl fiyatlar sence nasıl?
Pahalı.
Kış geliyor galiba. Bundan sonra pahalı olur diyorlar.
Dayımla konuş, dayımla.
Dayım Karakayalı ya, ben dayım Karakaya'dan biliyorum. Öyle değil mi dayı?
O yanıya gelince konuşuruz.
He, bir Karakaya'ya doğru gelirsen konuşuruz. Kendine iyi bak, Allah'a emanet.
Hadi güle güle.
Buradan selam gönderme. Kızına bir selam gönder.
Selam.
Şöyle diyor sana. Abiler merhabalar.
Bana ya sağ ol, merhaba. Ne var?
Nasılsın emmi, iyisin?
Allah'a şükür, zararımız yok.
Pazar alıyorsunuz.
He, ne yapalım?
Nasıl gidiyor emmi?
Ne güzel.
Düğünü derneği bitirdiniz.
Bitti çok şükür.
Bundan sonra galiba ufak tefek çıkarsa
Karı dinlenmeye çekildik.
dinlenmeye çekildik diyor. Pazar nasıl dayı? Fiyatlarımız nasıl? Memnun muyuz? Alış nasıl? Sizce yani değerlendirme.
Aman olması gerekeni neye güç yetiyor kardeş?
Doğru her şey. Her şey.
Olması gereken neyse o şekilde. Şimdi bu devrin zamanına göre iyi, normal. Daha ne olacak?
7,5 lira bak mandalina.
Daha ne olacak?
6 lira alınmış.
He.
Al.
10 liraya satılmıyor.
Geçen sene kaç liraydı dayı?
Geçen sene 5 liraydı.
Bu sene de 2.
Kilosu 10 liraydı.
3 kilosu 10 liraydı, şu an 7,5 lira. Hani bir şey gözükmüyor. Göze gelmiyor mesela.
Evet.
Zaman anan
Çok pahalı abi.
He, doğru söylüyorum.
15 diyen var. Vallahi çok pahalı, millet alamıyor.
Nar 10 lira diyor.
8 liraya aldım.
Peki ay işler nasıl? Sen koca başındasın. Yerin güzel, tam kavşaktasın.
Benim değil gibi. <laughs>
He, çalışan mı? Olsun dayım, Allah çok versin size.
Allah razı olsun. Dayı 20 liralık olur mu?
Dayıcım hayırlı işler olsun. Emmi merhabalar.
Babana selam söyle.
Pazar alıyor.
Pazara yine söyle bakalım ne diyor?
Pazar alıyorsun diyorum. Hani bir şey almamışsın. Teyzem nerede?
Alabiliyor yok anca diyor. Bak hala aldığım yok. Bir.
Aldığın bir mısır var, bir de sana yağ almışsın.
Ya 200 lira verdim geri.
200 lira verdin. Allah kolaylık versin vallahi.
Vallahi.
Sen nerelisin?
Çağırganlıyım.
Çağırganlısın. Buradan çağırganlara da selam olsun. Çağırganlar yoruma. Kendine iyi bak.
Bu da yeni koydu.
Öyle.
Allah'a emanetsin. Kendine çok iyi bak.
15, 15.
15 verdi. Emin merhaba Mustafa amcam. Pazara geldin.
Heh, geldim.
Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi.
Hani liste müste yok, elinde bir şey yok. Böyle pazarda gezilir mi kardeşim?
Sırf gezmeye geldim.
Ya gezmeye gel. Fiyatlara bakmaya geldik.
Fiyatlara bakıyorum. Biraz yüksek.
Yüksek mi diyor?
Yani havanın şeyini.
Abi kış geldi galiba. Bundan sonra nasıl olur bilmiyorum.
Turfanlıya düştü, mecbur yükselecek.
Evet, yükselecek bundan sonra.
Evet.
Allah bundan gerisini vermesin.
Amin. Amin.
Sen nasılsın, iyisin emmi?
İyiyim, iyiyim Özkan. Sen nasılsın?
Allah kolaylık versin. İyi, takılıyor abi, bize çekim yapıyor.
İyi. Hadi.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanetsin. Değerli izleyicilerimiz, programımız yine devam ediyor buradan.
Ne?
Emmi merhabalar.
Merhaba.
Teyzemle mi geldin?
Ha.
Pazar alıyorsunuz.
Pazar alıyorum.
Sen eli cebinde geziyorsun, teyzem de malzeme taşıyor. Şu olacak iş mi? Şu bırak da adamın eline verme. Onu, bak senin aldığınla teyzemin aldığı bir mi?
Alacak.
Teyzeme ver. Emmime ver, emmime. Eli cebinde geziyor. Al şunu ya.
Kıyamam neyse.
Ah gördü, o da ona kıyamıyor.
Ne?
Nasıl pazar nasıl?
Pazar normal yani ya.
Normal değil mi?
Bek o kadar pahalı. Yani pahalı alırsan pahalılık da var. Ucuz alırsan ucuzluk da var.
Ucuz alırsın.
O orta.
O zaman gezip alacaksın Kaman'da.
Gezip alacaksın.
Pazarı gezip alacaksın diyor.
Tabii gezip alacaksın yani.
Sen nerelisin emmi?
Ben yelekliyim, buralıyım.
Yelekli, buradan yeleklilere de selamlar olsun. Yeleklilere de selam göndererek. Var mı çocuklar dışarıda?
Aleykümselam. Dışarıda var.
Onlara da bir selam göndererek bu aracılığımızla.
Biri polis şeyde, Koçhisar'da, biri de İstanbul'da çocuk.
Polisler de yakınmış buradan. Polisimize, bütün emniyet güçlerimize.
Çocuk. Bizim de kızımız var şeyde. Vakıflar Bankası'nda İstanbul'da.
Oo, buradan.
Benim damat da aynı muhabir.
O da muhabir diyor bu.
Rojbin Hayrullahoğlu Star'da çalışıyor.
O bize popülermiş canım. Buradan bir selam gönderelim. Buradan muhabire de selam gönderiyoruz damada.
Selam gönder.
Abi Allah'a emanetsin. Hayırlı işin olsun.
Haydi sağ olasın.
Görüşürüz.
Haydi Allah razı olsun.
Değerli izleyicilerimiz, teyzeme de geldik. Teyze nasıl? Pazar nasıl? Maşallah elini doldurmuşsun.
İyiyiz, çok şükürler olsun. He.
Allah çok versin.
Amin cümlemize hayırlı versin, bereketli versin.
Herkese çok versin. Eyvallah. Nerelisin?
Karakayalıyız.
Karakayalı, buradan Karakaya'ya da selamlar olsun inşallah. Var mı çoluk çocuk yukarıda dışarıda?
Var amcası.
Bir onlara bir selam.
İki oğlan iki kızım var.
Dışarıda var mı? Kaman dışında.
Yurt dışında var, Almanya'da.
Oraya bir... Almanya buradan selamlar gönderelim bir.
Selam. <laughs> Selam olsun oğlum inşallah. Cumartesi görüşürüz.
İnşallah görüşürüz diyor.
Cumartesi gelecek. Siz nerelisiniz?
Ha gelecek. Bize küçük ölüyüm ben de.
Ha, biz de görüşürüz.
He. Görüşürüz, Allah'a emanetsin, güle güle.
Siz de.
Teyze sen de pazar almışsın.
Evet.
Maşallah herkesin eli dolu gidiyor bugün ya.
Öyle öyle mecbur Evet, mecbur.
Kardeş. Ha iki bacı bir gelmişler. Allah çok versin.
Amin cümlemize.
Kendinize çok iyi bakın. Allah razı olsun. Allah'a emanetsiniz.
Ortalığa dirlik düzen
Amin. Dirlik düzen versin kurban olduğum Allah ortala. Değerli izleyicilerimiz, burada domates 8 liraymış. Buradan 2 kilo, ikişer kilo bir domates alalım. Kolay gelsin dayı.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor dayı satışlar?
Vallahi perişan gidiyor bağlım böyle. Para kazanma yok.
Allah dirlik düzen versin kurban olduğum Allah. Herkese bol bol versin, herkese alsın.
Hayırlısı bağlım. Amin amin.
Abi bize
Enenen.
böyle eve gidecek iki tane eve şey alacağız, malzeme alacağız. Yeşilliklerinden ikişer tane şöyle yaparsan seviniriz abi.
Tamam, şunlardan mı?
He, yeşillikten
Tamam. Poşet ver oradan.
iki tane yapacak.
Hiç de aşağı çalma.
Ne çalacağım?
Emmi merhabalar.
Pazar pahalı. Merhaba yeğenim.
Pazara aldın gidiyor.
Aldım gidiyor.
Nasıl bir şey almamışsın ama.
Yeter, bu kadar yeter. Bir kişi.
Ne aldın, ne aldın da hani bakayım.
Mantar aldım, soğan aldım.
Yengeme matarla mı bakıyorsun? Kendine mi bakıyorsun?
Kendime bakıyorum.
Allah esirgesin. Araba geliyor, arabada yol verek.
Hadi. <laughs> Hadi.
Kendine iyi bak, Allah'a emanetsin.
Siz de.
Hadi görüşürüz.
Hadi yeğenim.
Yayınımız devam ediyor. Sağdan soldan konuşuyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, röportajımıza devam ediyoruz buradan. Başkanımla beraberlik. Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın, iyisin?
Çok teşekkür ederim. Ben her zaman iyiyim.
Aman iyi ol başkanım.
Kötü olup da kime iyilik bildireceğiz? En iyisi iyi olmak.
Doğru söylüyor. Kötü olup da kimseye iyilik kime gerek yok.
Tabii.
Nasıl satışlar nasıl başkanım?
Vallahi şimdi satışları bana sormasan daha iyi olur. Çünkü yok ben şimdi şu var.
Şimdi sen satıcı olduğu için sana soruyor biz.
Unumu eledim, eleğimi astım. Şimdi biz burayı vakit geçirmek için büro gibi kullanıyoruz. Ama şöyle düşünürsen benim dışımdaki bir esnafa kirası olursa, giderleri olursa artık bu iş yapılmayacak bir iş.
Öyle olur diyor.
Yani bir iş yapacaksan en azından her zaman şunu söyleyeyim, yeni bir iş neyse onu yapacaksın. Artık bakkallık, manavlık, efendim kasaplık bu işler bitti.
Çağa ayak uyduracaksın diyor. Yerel esnafa sahip çık diyor biz genelde.
Sahip çıkmakta yarar var fakat esnaf kendine sahip çıkmıyor. Çünkü bizim odalarımız var. Odalarımızda oy kullanıyoruz ama bir genel kurulda ne olur? Herkes çıkar sorununu anlatır. Ama ne yapıyor? Sorunu anlatacak bir merci bulamıyoruz. Çünkü şu var, bizim üst düzeydeki insanlarımız da ya milletvekili ya bakan oluyor, kendini kurtarıyor ama alttaki ne yaparsa yapsın canı çıksın derdindeler. Şimdi düşünün, binlerce, yüz binlerce esnaf var. Bunlara ucuz mal temin edecek bir kurum var mı? Yok. Şimdi başkan var mı ortada? Yok. Başkanla bir küçük esnafın karşı karşıya gelip de benim sorunum şudur diye anlatabilecek bir merci de bulamıyor. O yüzden bizler kimsesiz, nedir?
Kendi yağında kavrulan
Sokakta kalmış, sokak kedileri gibi bir şeyiz. Yani artık böyle oldu bu durum.
esnaflılar.
Onun için artık bu meslekler bitti diyebiliriz.
Kaç senedir mesleği yapıyor adamca?
Ben 1964 yılında başladık. Biz çocuktuk.
Yeriniz buraydı.
Yok, bura değildi. Başka bir yerdeydik. Daha sonra 1980'den sonra ben buraya geldim. Yani sonuçta şu var, biten bir mesleğin son temsilcileriyiz diyebilirim.
Evet, yani esnaflık şu an değerli izleyicilerimiz, biz de yerel esnafımıza sahip çık diyoruz.
Evet.
Üç harflilerin konuşmalarını gördünüz belki. Sosyal medyalarda gündem olmuştu. Bu konuda yerel esnafımıza sahip çık diyor. Cenazemize, düğünümüze yerel esnafımız geliyor. Bunu da biliyor zaten.
Tabii canım. O
Veya veresiye yazdıracak yerel esnafa yazdırabiliyor. Pazarlık atıyorsak yani küçük esnaflara pazarlık atıyor.
marketler açılınca adam buraya veresiye almaya geliyor. Para sonucu oraya gidiyor.
Parası olunca oraya gidiyor.
Tabii canım. Bizim milletimiz şimdi hep öyle yapıyor. Buraya da geliyor yazdırıyor.
Parası olunca veriyor.
Parası 2 ay sonra peşinde oradan alıyor.
Alabilirsin.
He, onu da alabilirsin.
Arabilir sonunda. Orada bir kuruşun eksik olsun tam mal verir mi adam?
Aynen doğru söylüyor. Poşete bile 25 kuruşu mecbur veriyor.
Aynen öyle kardeşim. Size hayırlı görevler kardeşim.
Teşekkür ederiz.
Biz
Allah işinizi rast getirsin.
Eyvallah, Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
teşekkür ederiz. Güzel günlerde buluşmak dileğiyle esen kalın.
İnşallah. Eyvallah, Allah razı olsun.
Cümleden işinizi gücünüzü rast getirsin.
Allah razı olsun, görüşürüz efendim.
Sağlığınız sıhhat olsun hadi. Kendinize iyi bakın.
Diyor emmi merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl iyisin?
Allah'a çok şükür, her güne şükür Allah'a.
Nasıl gidiyor emmi?
Vallahi çok iyi daha. Bundan iyisi can sağlığı.
Bundan iyisi can sağlığı diyor.
Öyle.
Pazara mı geldin, satıcı mısın?
Pazar satıcıyım ben ya baba.
Ne satıyor emmi?
Hepsi ne arasın savcılığı hepsi var hepsilerde.
Savcılık olunca her şey oluyor.
Her şey var biliyorsun.
Nasıl alım gücü nasıl millet halkta?
Vallahi çok pahalı diyorlar millet. Millet bedava diyorlar. Bedava da kusura bakmasınlar.
Bedava, bedava nerede olacak da? Gübre ne olmuş, mazot ne olmuş?
Ha, evet.
Sizin de gideriniz çoğaldı.
Ya onlar çay parasına satayım. 5 liraya 10 liraya kıvırcık satayım. Ne olacak para mı ya?
Serada yetiştiriyorsunuz.
Serada hepsi pırasa 5 lira 10 liraya pırasa satıyor. Daha.
Mesela abi bu seradaki yetiştirdiğin yeşillikler. Mesela karnabahar, yeşillik, ondan sonra maydanoz.
Karnabahar.
Mesela örnek veriyorum, kıvırcık. Bunların mesela sana maliyeti mesela ne oluyor? Bir tanesinde maliyeti ne oluyor 5 liraya verdiğinde?
Vallahi gene 7,5 liraya geçiyor.
Yine zarar ediyorsun ki.
Tabii gene zarar. Ne olacak ki 15 liradan satacaksın ki para kazanacaksın. 7,5 liraya yetiştirdiğin 10 liraya versen 2,5 liraya terazi götürüyor, öbürü götürüyor. Yaktığın mazot değil.
Doğru söylüyor. Allah kolaylık versin ama Allah size de üreticilere çok versin ya.
Sağ ol.
Allah kurban oldum Allah.
Amin, amin. Allah. Gene de Allah her gün ne şükür ya.
Var mı?
Şükür, şükür diyoruz.
Her güne şükür. Allah kurban oldum. Bundan kötüsünü vermesin zaten.
Öyle.
Teşekkür ederiz. Allah'a emanet etsin. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Değerli izleyicilerimiz burada devam ediyor. Zabıtacığım kontrole mi geldiniz?
Zabıta Bey kontrolde.
Nasılsın abi? Kolay gelsin.
Sağ olasın Özkan kardeşim.
Ne satıyorsun abi?
Hepsinden var.
Hepsinden var diyor. Nasıl? Alım gücü nasıl?
Alım gücü bitik millet.
Pazarda bir kadar kalabalık da hali düşüyor yavaş yavaş.
Hiç yok, hiç yok.
Hava soğuyor diyeyim böyle.
Ya marketler de etkiliyor ya.
Market
Turkan'ın önü bugün pazar yeriydi.
pazar yeri miydi?
Hı.
Ucuzluk oluyor de.
Belki.
Elma kaç lira diyor diyeceğim.
10 lira.
Kendi üretiyorsun değil mi abi bunları genellikle?
Çok kendimizin var. Alma var, satma var.
Alma da var. Pazarcıyık diyorsun yani. Kaçta geldik abi buraya?
Aynen öyle. 4'te.
4'te.
Perişanık.
Sabah o kırasını yedik diyorsun.
Yemem olur mu? Her gün yok onu.
Her gün yok diyorsun.
Salatalık 20 lira be.
Allah kolaylık versin abi.
Sağ ol Özkan'cığım, sağ ol.
Var mı isteyen bir emrin?
Canın sağlığı. Hadi sen de.
Allah'a emanet etsin. Kendine çok iyi bak. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Pazara geldik amca.
He.
Nasıl? Pazar fiyatları nasıl? Daha bir şey de almamışsın.
Almadı, gezi yok, bakıyor, bağlı.
Pahalı mı diyor?
Bağlı.
Ucuzu geziyor.
He.
Sen nerelisin amca?
Buralıyım, Kamanlıyım.
Kamanlısın, yerlisin.
Yerlisi.
Kimlerdensin emmi?
Yamanlardan.
Yamanlardanmış bu da. Bizim Halil Soner Yaman var, o da buralı.
Kim?
Halil Soner Yaman.
Halil?
Soner Yaman var. Belediyede çalışıyor.
He. Ben onun amcasıyım.
Ha amcası mısın? Ha benziyorsun hele gözler. Fazla yengem yaşıyor mu?
Yengem öldü.
Öldü mü?
He.
Allah sizlere ömür versin kurban oldum. Allah korktuğuna uğratmasın. Evlenmedin bir daha.
Yok, evlenmiyorum, düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun da.
He.
Yalnız pazarını alıp çıkacaksın şöyle.
He, ne yapacağız?
Vakit geçiriyor diyor.
Evet.
Allah kolaylık versin kurban olduğum Allah.
Sağ ol, oldu.
Kendine çok iyi bak, Allah'a emanet. Selamun aleyküm. Gel gel. Gel gel Omar Köylü, niye kaçıyorsun sen? Kaman'ın büyük demirbaşları burada değil. Evet değerli izleyicimiz, Kaman'ın demirbaşları burada. Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Elin cebinde pazar almaya geldin diyemeyeceğim sana.
Pazar el yakıyor, onun için elimi cebime koyuyorum.
Aa, yanmasın diyor öyle mi?
Yani hiçbir şeyin fiyatına bakamıyorum. Her şey çok pahalı.
Her şey pahalı.
Evet.
Almıyor ki diyor Mustafa.
Belli oluyor.
Mustafa hemen almıyor diyor.
Yazıyor zaten. Yazıyor.
Adam gözüne görüyor, elim yakmasın diye almıyormuş.
Yani elimi cebime koyuyorum, saklıyorum yani. Adam üzüm al dedi, kilosuna baktım 20 bin lira. Ağzım yara dedim, ağzıma bakıyor adam, anlamıyor. Ne diyeyim yani? Hayat pahalı.
Hayat pahalı.
Pazara çıkılacak durum yok. Tesadüf çıktık.
Pek kalabalığı da kalmadı pazarın. Eskiden böyle değil, daha çok kalabalık olurdu.
Yani. Evet, evet.
Bir de pazarcıya soralım. Dayı sence ucuz mu pazar, pahalı mı? Kaç lira şey kıvırcık? 2,5 lira diyor.
Kıvırcık 2,5 lira.
Ha 2,5 diyor. Sezai hocam.
Şimdi Sezai hocam 2,5 liraya maydanoz, 2,5'a kıvırcık, tereroğa 2,5.
Sezai hocam.
Satamamış kalmış. Mecburen dökecek, çöp atacak.
Satayım dedi. Ha gördün ah.
Karalama. Sezai hocam seriye gel de bir bağla bağla. Bağın birini bağlayabilir mi çamurda?
Çamurun içinde diyor. Niye?
Çamurun içine bağlayabilir mi o soğukta?
Mustafa amca sen çalışanı mısın emmi Mustafa abi?
Benim dayım.
Mustafa, ha elemanlar senin.
Çalışan.
Eli cebinde geziyor ya sen ondan dedim ya.
Ya.
Ha. Ha, sen de bir şey almayacak. <laughs> Allah kolaylık versin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Değerli izleyicilerimiz, pazar yerindeki o kadar da dolu değil pazar. Burada mandalina 7,5'a da var, 10 liraya da var. Limon 10 lira. Nar 15 liraya var, 10 liraya var. Ayva 15 lira diyor. Kırmızı lahana diyor. Kara lahana 10 lira. Salatalık 15'e var, 10'a var. Domates küçük 25 lira diyor. Burada da 10 lira diyor. Devam ediyor. Şöyle programımızda yapacak ama. Burada hocalarımız var. Hocalarım selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Pazara geldiniz.
Özkan gördün. İyiyiz.
Vallahi siz gördünüz.
Vallahi elhamdülillah. Sen ne yaptın?
Hem lav atıyorsunuz hem pazar alıyorsunuz.
Aynen aynen Özkan'cığım.
Bakıyoruz.
Kolay gelsin.
Nasıl fiyatlar nasıl? Biraz pahalılık var diyorlar genellik olarak. Sizce nasıl?
Yok normal ya. Çoktan beri aynı fiyat hiç oynamamış ki.
Fiyatları oynamıyor. Ben de öyle görüyorum.
Oynamamış yok.
Bir domatesin bir küçük
Bu ara bir durgunluk var.
Durgunluk var.
domates var 25 liraya, bir onu fazla gördüm. Başka bir şey yok.
Daha düşmüştü diyebilirim bazı şeylerde.
Kış geliyor, bundan sonra sizce yükselir mi?
Yükselir. İlla ki yükselir.
Bundan sonra yükselme başlıyor.
Bak geçen hafta patates 10 liraydı, bu hafta 8 lira.
İklimsel değişiklik olur isterseniz.
Bak düşme bile var. Ama kışa doğru ne olur bilmiyorum.
Zaten kışlığı onları aldık. Patatesi neye aldık? Kamanın genelde şeye gittiler. Patates toplamaya, soğan toplamaya gittiler.
Emekliye
Onlar
Aynen öyle.
gittiler.
da öyle kapattılar.
Urun ışığa gittiler, şeye gittiler vallahi kandı.
Evet. Orada kapattılar zaten. Bilmiyorum, Allah hayırlısını versin.
Olsun yine de hayat pahalı.
Hayat çok.
He, pahalı. Görüşürüz.
Pahalı olduğu için bir
Genel dünya geneli pahalılık yaşıyoruz dediğimiz gibi, hocam dediği gibi. Buradan programımız devam ediyor efendim. Emin merhabalar. Gel, nereye gidiyor?
Emmi mi?
Elin cebinde geziyor.
Pazar geziyor abi.
Pazar geziyorsun da elin cebinde hiçbir şey almamışsın daha.
Daha bakıyorum işte piyasaya.
Daha bakacak öyle mi?
Evet bir şöyle bir gezeceğiz. Kaman işi ilk önce gezeceksin. Sonra alışveriş yapacaksın.
Emmim diyor ki ilk önce gezeceksin sonra alışveriş yapacaksın diyor.
Aynen öyle. Biz kaman işini biliyor.
Kamanın işi böyle olur diyor. Teşekkür ederim abi.
Aynen öyle. Rica ederim.
Allah kolaylık versin. Kendine iyi bak.
Buradan kabak 15 lira. Merhabalar.
Merhabalar.
Ne satıyorsun kardeş? Söyle fiyatlarını bir söyle bakalım.
Gördüğün gibi abi.
Sen söyle, bir de kamera görmüyor.
Gördüğün gibi hocam, kamerayı göster.
Kırşehir'in gülü Çiçek Dağı diyor. 10 lira diyor.
Kırşehir çiçek de mi?
Çiçek Dağlı mısın sen?
Yok, ben Özbağlıyım.
Kaçta geldin buraya?
Ne? Ben burada oturmuyorum. Ben Kırşehir'de oturuyorum.
Sabah kaçta buraya geldin? Tezgahı kaçta açtın?
4.
4'te. Sabahın kırasını yedin öyle mi?
He, ezan okunmadan buradaydık. Baykuş ötmeden buradaydık amcamla.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Tatlı kıl biber diyor. Kaç lira? Biberin fiyatını niye yazmadın buraya?
Biber uçtu dayılar 25 milyon.
Biber uçmuş abiler. Biber 25 milyon. Gönen patlıcan kaç ya baldırcan?
Patlıcan 10, 12 lira.
12 liraymış burada, 12 lira yazıyormuş zaten. Domates 8 lira diyor. Abi sana da kolay gelsin. Hayırlı işin olsun inşallah. Emin merhabalar.
Merhaba ya.
Pazara geldin.
Pazara gel.
Bakıyorum böyle fiyatlar ellerinde.
Aynen öyle yani.
Ona göre teşekkür ederim abi.
Paranın hiç kıymeti yok.
Paranın kıymeti yok diyor.
Merhaba.
Allah kolaylık versin emmi.
Sağ ol yeğenim. Allah razı olsun.
Kendine çok iyi bak.
Sağ ol yeğenim.
Evet. Bir de emmim, sağlıkçı var burada. Bir sağlıkçı emmimiz.
Gerçek sağlıkçı, gönül döken gönül insanı.
Abi merhabalar.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasıl gidiyor satışlar?
Mevla'nın her gününe şükürler olsun.
Allah bundan gerisini vermesin.
He, Mevlam bundan geri koymasın. Hani derde sıkıntıya bakacak olursan dert çok büyük. Ama kurban olduğum Allah bundan geri koymasın arkadaşım, kardeşim.
Amin. Tas abi.
Anladın mı? Hani biz getiriyor Antalya'dan merkeze gidiyoruz. Gittiğimiz geldiğimiz yer 600 kilometre, 1200 kilometre yapıyoruz. Oradan alması zor, buraya getirmesi zor. Buradan alan müşteriye de ona da zor. Anladın mı? Alım gücü yok.
Biz de alıyor, herkes zorlanıyor.
Hani ama millet, müşteri de olsun, vatandaş da olsun, satan esnaf da olsun, herkes sıkıntıda. Yalnız şaşkın. Ne yaptığını bilen yok. Adam giriyor markete, markette 2 milyar para harcıyor. Neye ne harcadığını da bilmiyor.
Doğrusu.
Anladı aslan kardeşim. Ama Mevla bundan geri koymasın.
Amin abi.
Allah şuurumuzu, fikrimizi, aklımızı şaşırtmasın.
Amin abi.
Ha.
Satışlar nasıl abi?
Satışlarda hani böyle müşteriyle konuşuyoruz, bir iki diyalog kuruyoruz. Onun da aklı dönüyor, bizim de aklımız dönüyor. O da alıyor gidiyor. Selam aleyküm, aleyküm selam. Satışı o.
Satış o diyor.
Anladın mı?
Kalabalık da yok. 2-3 haftadır değil.
Kalabalık yok. Havanın etkisi var. Daha yerliler falan bitmedi. Onların etkisi var. Ama yani iyi. Kalabalık da kötü bir kalabalık değil.
Olsun. Allah bugüne şükür.
Yeter.
Kurban oldum Allah.
Binlerce şükürler olsun ya. Sıkıntı yok.
Eyvallah abi. Hayırlı işlerin olsun. Kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim her şey için. Hayırlı yayınlar olsun.
Eyvallah emmi. Oo, dayı ne ördün sen ya?
Bakalım Bergama'dan bakalım, bir de beni çekin. Cengiz'i görmüşler.
He, merhabalar emmi, nasılsın, iyisin?
He, Cengiz'in babasıyım.
Cengiz'den geziyorsun.
He.
Pazara aldın.
Pazar aldık.
Maşallah. Cengiz abim olmasa hep sen, bütün yük sende olacak.
He.
Cengiz abimin kıymetini bilin.
Biliyorum.
Cengiz abi ne yapıyorsun? Yemek ne yer söyleyeyim kardeşler? Köye.
Vallahi sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Ne yapıyorsun?
İyiyim valla.
Ne
Köye geleceğim bugün çay içmeye.
Allah seviyorsun. Gel Allah seviyorsun.
Buradan yeleklere bir selam gönder.
Gereklerlerinizden öpüyorum. Bol bol selamım var.
Bol bol selamım var emmimin de buradan. Nasıl gidiyor? Köyden hayat nasıl gidiyor?
Vallahi köyde aynı devam.
Ölen giden var mı?
Akşam da maça baktım Japonya'nın.
Ha.
Onlar da yenildi.
Yereliler mi? Köyde öyle yeten var mı? Nasıl?
Herkes sağlam.
Herkes sağlam diyor ki.
Çivi gibi.
Çivi gibi maş.
Bari gel gitti Ankara'ya gitti.
He, Ankara'ya gittiler. Sen ne örüyorsun?
Bari de bari evden eve köyde koya ne yapayım?
Köyden köye. Zaman geçiyor mu?
Zaman geçiyor işte. Vakit geçiriyor.
Vakti geçiriyor bir şekilde diyor ki. Pazara geldin. Yaşlılara da yardım ediyor musun köyde, öyle duydum.
He kömürler çekiyorum onu şey dedim. Alıp alıp.
Maşallah hayırsever misin ya? Köyün yani en hayırseveri sen misin?
Vallahi.
Allah sana güç kuvvet versin dayı.
Ama yine sahibim Allah'a çok şükür yine iyiyim.
He. Sen maşallah sen çok güçlüsün.
Allah'a emanet olun.
Kendine çok iyi bak. Teşekkür ederim abi.
Tüm Kaman'a selamlar olsun.
Buradan kamerada selamlar gönderiyor emmim.
Hayırlı alışverişler olsun. Gurbetteki tüm Kamanlı hemşerilerimize selam olsun.
Doğru. Buradan tüm gurbettekilerine, izleyicilerimize selamlar gönderiyoruz.
Millete iyi, iyi alışverişler.
İyi alışveriş. Teşekkür ederiz abi. Var mı isteğin?
Kendine iyi bak canım sen.
Allah'a emanetsin. Görüşürüz. Ses. Evet değerli izleyicilerimiz, röportajımız devam ediyor. Hocam merhabalar. Nasılsın?
Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi güzel hocam. Sen ne geziyorsun ya? Zayıflamışsın iyice.
Ameliyat oldum iki sefer ya.
Hayırdır ameliyatı?
Kolon kanserinden iki sefer.
Aman geçmiş olsun. Kendine çok iyi vallahi.
Sen ne yapıyorsun? İyi.
Bize takılıyoruz. Röportaj yapıyoruz.
Ya, görüyorum bazen görüyorum.
Burada beğenir bize yorum yapmayı unutma. Bekliyor sen, destek bekliyor.
Aynen. Hadi öpüyorum.
Kendine çok iyi bak.
Kendine iyi bak hadi.
Allah'a emanetsin. Evet aşiretle beraber. Metin abi Allah'ım dostum iyiyim.
Özkan Bey nasılsın? İyi misin?
Sen ne ördün?
İyiyim çok şükür.
Üşümüyor musun Allah'ım ya bek? Gömleğine nereye geziyorsun?
Sen de bek bir yere bir üşür.
Benim işim var canım. İşinde işlik iki üç yere giyiyorum böyle.
Eyvallah. Ne yapıyorsun Özkan'ım, iyisin?
İyi valla. Pazara geldin.
Ya pazar yapıyor.
Hani ablam nerede de?
O eksikler alıyor. Ben de lafın eksiğini getireceğim burada.
Ha lavak eksiğini getireceğim. Lavak eksiği neymiş? Söyle bakalım.
Ya lafın eksiği seninle görüştük.
Nasıl pazar pahalı mı? Kaç liran gitti?
Özkan bunu var ya her hafta artık sorma.
Yiyor mu?
İnsanlar alıştı kardeşim ona da.
Kardeş şimdi olur mu? Biri diyor ki ne? Gayet normal diyor.
Artık insanlar pazara gelirken 1000 TL getirdiği için 600'üne, 700'üne, 500'üne gel 1000 lira getirdikleri için
Ha. Biri kim getiriyor? Biri kusuruna kim bakıyor da?
yani onun için her şey normal.
Normal mi?
Normal.
Helal olsun. Parası olan adama normal. Metin abime gayet normal. Bana göre bilmiyorum. Ben alışveriş yapmıyorum. Allah bundan yani evim olmayacak babam alıyor, anam alıyor bizde.
Tabii ki.
Bize öyle bir dert yok. Pazar nasılmış? Mesela elektrik faturasına kadar gelmiş.
Sen kazandığını ne yapıyorsun?
Biz kazandığımız işte
Bir de ben sana tutayım. Özkan Bey kazandığınızı ne yapıyorsunuz?
kazandığımızı ne yapıyor? Giderlerimiz var. Bazı ihtiyaç sahiplerine iletmeye çalışıyor, ulaşmaya çalışıyor. Buradan da burada izleyicilerimiz de var zaten.
Evet şöyle kameraya doğru efendim.
İzleyicilerimiz tanıyor bizi. Buradan onların yardımları daha çok oluyor. Benden daha çok oluyor. Aracı oluyor.
Size de dokunmaz efendim. Senede 10 tane 15 tane kameranız düğüne gidiyor maşallah, Allah versin.
Evet. Yok.
Bu sene ben düğün yaptık. Kardeşime düğün yaptık.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Araba aldık ikiden de kardeşten babama. Bir de arabamızı teke çıkarttık mecburen.
Evet.
Biraz borçlandık bu ara. Yani elin artığı biraz borçluyuk.
Allah eyvasını versin.
Allah kurban olduğumdan gerisini koymaz. Allah herkese çok versin.
Baba bak hele muayenede Allah muhtaç eylemez.
Amin. Muayenede muhtaç etmesin.
Bu geçim. Az olsun, çok olsun, insanlar karınca kaderince geçinmeye çalışıyor.
Tabii bir şekilde geçinecek.
Bitti bu kadar.
Ya şu var bir de mesela.
Yaşam mücadelesi baba.
Millet yediğini içtiğini bilmez de diyor. Giyimine bakar diyor. Mesela evde kuru, kuru soğan da yesen, ekmek de yesen kimse onu görmez dışarıda.
Hamdolsun ki Allah kimseye gördüğünde gerek olmasın kardeş.
He.
Eşin dostun içine çıkıyorsun, herkes şöyle. Tamam mı?
Doğru söylüyor. Allah kurban olduğum kimseyi muayenede muhtaç etmez.
Heh. Amin.
Yani gerçekten şöyle soruyor. Bak iki tane yaşlı amca vardı bak Metin abi.
Ama sana... Evet.
Onlarla sohbet ettim. Yani adamlar kardeş alacak gücüm yok derken gözlerinin içi var. O kadar düşüyordu ki. Yani olmayana o yani yok kardeş, olmayan olmuyor.
Kurban oldum, bizler genç adamız. Burada her işi yapabiliriz.
Tabi.
Ama o adam yapamıyor. Tamam mı?
Adam yaşlanmış gayrı.
Bayağı mağdur oluyor. Anladın mı kurban oldum? Ve bu hayat artık böyle kardeş. Ya kabulleneceksin ya kabulleneceksin.
Ya başka çaresi yok diyor.
He, Sayın Özkan Hoca. Teşekkür ederim.
Eyvallah, Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Kapat. Şimdi değerli izleyicilerimiz, pazar programımız devam ediyor burada. Kardeşime de geldim, pazarını almış güzel.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim kardeş. Pazarını neyi aldırmışsın?
Evet.
Eksiklerin var mı daha?
Vallahi hurma aldım, mandalina aldım, marul aldım.
Nasıl?
Bunlar hem taze hem de uygun yani bu zincir marketlere göre mesela 3 harfli isimler 3 harfli oluyor işte.
Evet.
O market zincir marketlerden uzak durmalarını tavsiye ediyorum Kaman halkına.
Evet, üç harfliler, evet uzak durun diyor üç harflilerden.
Hem taze ve hem daha uygun yani bu pazar. Herkes pazardan alışveriş yapsın.
Hem de devletimize diklenmişlerdi bir ara mesela.
Bizim köylülerimiz mesela kazansın yani bu hem onlara da katkı.
Evet. Burada kendi üreticilerimiz kazansın diyor kardeşim. Üç harflilerden biraz uzak duralım diyor. Yerel esnafa sahip çık diyor.
Doğru diyor, katılıyorum Ahmet kardeşime.
Evet. Merhaba.
Merhaba Ahmetciğim, nasılsın?
Merhabalar.
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Üç harfli marketlerde çok çalıştım, emek verdim.
Evet.
Fakat insana değeri yok.
Evet, çalışana değer olmadığını görüyoruz.
Çalışan değeri olmadığını görüyoruz. Milliyetçi olursak halkımız kazanacak ve esnafımız kazanacaktır. Burada hemfikir olmamız gerekiyor.
Evet, yerel esnafımıza sahip çık diyoruz.
Buradan herkese seslenmek istiyorum. Lütfen biraz duyarlı olun. Esnafımıza değer verin. Kazanacaksınız.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ettim.
Görüşürüz, Allah'a emanetsin.
Kolay gelsin, iyi günler.
Değerli izleyicilerimiz, birçok kişi bugün herkes yerel esnafa sahip çık dedi. Yani çıkmamızı dile getirmeye çalışıyor. Gerçekten üç harflerden uzak durmanızı önemli rica ediyoruz. Kaman Televizyonu Özkan Ocak olarak programımıza sonuna yavaş yavaş geldik. Burada konuşmalarımız da güzeldi. Burada Şerafettin Şen arkadaşımıza kamera arkasında kamera için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Burada hoşça kalın, dostça kalın. Bütün izleyicilerimize, bütün gurbetçilerimize.
Şunu da eklemek istiyorum. Ben Kırıkkale'liyim. Kırıkkale'de bu harekatı başlattık. Aybimaş Marketler olarak bütün Türkiye'ye de yayacağız. Buradan Aybimaş Market Ramazan Ayanoğlu'na teşekkürlerimi sunuyorum.
Milliyetçilik bu demek. Sizler de desteğinizi her zaman bekliyorum.
Eyvallah.
Allah'a emanet.
Buradan desteklerinizi bekliyoruz diyor tekrar kardeşim geri geldi. Kırıkkale'de başladı diyor. Değerli izleyicilerimiz, yerel esnafa sahip çıkalım. Programımızın sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın, aşkına kalın efendim. Değerli izleyicilerimiz, buradan da iki aileye, buradan sponsorumuz olan her hafta birilerinin katkısıyla birilerine yetişmeye çalışıyoruz. Buradan Cihan Şen'e de teşekkür ediyoruz efendim.